Evet, futbolda goller yiyorsunuz. Bazen rakip becerisiyle, bazen bireysel hatalarla, bazen ayağınızdaki topu kaybedip bir anda gol yiyebiliyorsunuz. Bazen bir ıska geçiyorsunuz. Bazen kendi kalenize atıyorsunuz. Bazen de sahanın en gerisindeki adam olan kaleci hatalar yapabiliyor. Ama sonuç olarak hepsini takım olarak kalenizde görmüş oluyorsunuz. Bugün içimizden bir arkadaşımıza destek olma zamanı hepimizin başına gelebilir. Yediğimiz gollerden çok, evet, kendi oyuncumuzla taraftarlarımız arasındaki diyalog üzücü. Hiç olsun istemezdik. E, burayı toparlamaya çalışacağız. E, ve hiç kimseyi kaybetmek istemiyoruz. Her oyuncumuz bizim için değerli. Ve tabii ki bunun teknik olarak psikolojik hasarları da var. E, bunları da gidermeye çalışacağız.
Kolay geçiş sağladı. Özellikle Rizespor kalecisi Gökhan'ın geçmesinde hiç zorlanmadı. Çok kolay bir şekilde geçti. Farklı skorun ortaya çıkmasında Rizespor kalecisinde bir rolü var mı hatalı gollerden dolayı?
So, as you have just mentioned, Fenerbahçe played very well today, was very good in transitions and didn't have difficulties in scoring goals because the opponent goalkeeper, Rizespor goalkeeper, conceded a lot of goals. So do you think that the opponent goalkeeper had an impact on the result?
I don't have to speak about the opponent goalkeeper.
Rakip kaleci hakkında konuşmak istemiyorum.